Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle C altı on altıncı sezon Royal Pass'ımızı açacağız, inceleyeceğiz, değerlendireceğiz. Sizce bu U C değer mi? Onu söyleyeceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar ilk önce aşağıdan kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz. İlk başlarda arkadaşlar e, bu videoyu ya da bir önceki videoma yorumlar kısmına I D'nizi ve isminizi yazın arkadaşlar. Çünkü bir baktım geçenlerde beş tane yedi günlük oda kartım var. Dedim ben de bunu açayım, takipçilerle beraber oynayayım, ekleyeyim dedim. Fazla zaman kaybetmeden Royal Pass'ımıza geçelim. Evet, ben e, otuz dokuz levelim. Bunu da şey yap, e, açacağım, fullleyeceğim. Şimdi ilk önce bize ne hediye veriyor ona bakalım. Ölümcül tilki seti. Güzel mi güzel ama hani e, erkek karakter kullananlar için arkadaşlar bu Royal Pass'ı hiçbir şekilde önermem. Çünkü yani erkek karaktere göre giysiler yok. Emoji de yok yani. Bu set bir kere yani kız karakter kullananlar için gayet uygun. Tabi malzeme de veriyor. Malzeme parçası lazım olacak. Bizon desenini çok beğendim arkadaşlar. Bunları içelim. Uçak. Uçak değil de biraz sıradan yapmışlar gibi duruyor. Bence öyle. Kask, kasa gelince arkadaşlar yani kız oyuncuların beğenebileceği çok güzel bir kask yapmışlar yani. Ben çok beğendim. Şöyle yana doğru kaydıralım. Bu ne? Win doksan dört. O benim Win doksan dört desenim yoktu ama çok güzel yapmışlar ya. Böyle altın temalı olmuş bu Royal Pass. Emojiye bakalım. Emoji de yani şimdi bence boş bir emoji yani. Ben beğenmedim gene. Yana doğru kaydıralım. Gene malzememizi veriyor. Bu sırf var ya, bu malzeme için alacağım bu Royal Pass'ı ben. Her neyse. Bu set de arkadaşlar yani güzel bence ya. Yani hiç yoktan iyi gibi duruyor. Tabii siz sizin yorumunuz daha önemli benim için. Güzel yani ya. Gideri var diyelim. <laughs> Sağa doğru kaydıralım. Evet. Bu arada arkadaşlar bu Royal Pass'ı elli elli yani ayrı bir şekilde açabiliyorsunuz. Eğer hani U C'niz yoksa üç yüz altmış üç yüz altmış yarı yarıya açabiliyorsunuz. Kaydırıyoruz. Burada bize gene pompalı deseni vermiş. Bu da güzel. Silah desenleri güzel. Çanta. iki leveli nasıl? Bir leveli nasıl? Arkadaşlar bir, bir leveli de iki leveli de üçüncü leveli de çok kötü. Her videoda dürüstüm ayrı bir şey de. Bu avatar nasıl? Güzel. Bu ne? Süsleme. Süsleme değilmiş he bu arada. Sağa doğru kaydıralım. Gece turu otobüsü. Çok iyi ya. Buna var ya aşırı iyi olur ha sürmesi falan.
Bu arada ücretsiz kısmına bakmıyorum. Sadece Royal Pass'ımızı açacağımız kısma bakıyorum. Sis bombası. Sis bombası da beğendim yani. Ama kullanır mıyım? Kullanmam yani. Benimki, benimki daha iyi bundan. Ama güzel. Emoji. Evet arkadaşlar, şu emojiye bakar mısınız yani? Erkek bir karakter bu emojiyi kullanır mı? Bilmiyorum, ben beğenmedim. Mesela ben bir Carlo alacağım yakında. Hatta bunu shorts videosuna atmış olacağım bu videoyu çektiğimde büyük ihtimal. Hani Carlo mu? Yani Carlo ya da Andy'ye yakışır mı bu karakter? Bu emoji yani yakışmaz bence. Her neyse. Şöyle yapalım. Bu arada en beğendiğim M yedi yüz altmış iki bu arada. Aşırı beğendim yani. Şu des abi bildiğin yükseltilebilir bir silah bu ya. Sağa doğru kaydıralım. Evet, oda kartımızı veriyor. Evet, son kostümümüze geldik. Şimdi arkadaşlar kostüm çok iyi. Yani değişik. Hem de aşırı değişik. Ama yani bir kız oyuncu olsam çok beğenirim yani. Bence çok güzel tas-, tasarlamışlar yani. Çok güzel kullanılabilir bir desen yani. Kız oyuncuların alabileceği bir R P tasarlamışlar. Bu belli. Yani bunu ben giymem daha doğrusu. Şimdi yeni karakter alacağım. Söylemiştim. Yine shortsları atacağım. Siz oylamayı unutmayın. Her yere atacağım bunu yani. En çok ne çıkarsa onu alacağım direkt. Siz ne isterseniz. Evet. Royal Pass açalım. Şöyle yedi yüz yirmi U C. Elite Pass. altmış U C düşürüyor değil mi? Aynen. altı yüz altmış U C. Aç. Aç. Evet. Bu arada arkadaşlar siz de Royal Pass açmak istiyorsanız kanalımda Cips ile U C nasıl alınır diye video çektim. Yani sadece cips, cips yiyeceksiniz. Yani bundan bir yandan U C kazanacaksınız. Bu on U C, yirmi U C değil. Yani benim bu söylediğim taktik üç yüz U C, altı yüz U C, dokuz yüz U C böyle gidiyor yani. Bunu bizzat ben kendim denedim ya. Kendim yaptım yani. Ben belki o taktikten hani abartmıyorum. Belki iki K, iki bin tane U C almışımdır yani. Net. Abi cips yiyorsun. Yani ben tek tek anlattım yani. Bu videoda anlatmayacağım. O videoya gidip bakın, detaylı bir şekilde izleyin. Bir sorunuz varsa altını yorumlar kısmına bırakın. Ben size hemen cevap vereceğim zaten. Hepsini alı tıklayayım. Şuna başla task. Evet. Evet arkadaşlar, yani yine diyeyim ben. Royal Pass açmak isteyen kanalımdaki o videoyu izlesin.
Aklında bir soru işareti varsa yorumlar kısmına paylaşsın. Hiç olmazsa Discord'dan ya da farklı bir platformdan ben onu net bir şekilde söylerim. Bu videoyu zaten ben bir daha çekeceğim. Ee, Cips ile U C nasıl alınır diye. Çünkü çok milletin kafasında soru işareti kalmış. Ben bir daha çekeceğim. Daha güncel olması için. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan bildirimleri de açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.